Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler. Herkese tekrar merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugün sizlere gerçek olan bir olayı anlatmak istiyorum. Farkına vardığım, kendimin de bir şekilde dolaylı olarak da olsa şahit olduğum bir çarpıklığı, Türkiye'de olan bir çarpıklığı sizlere dile getirmek istiyorum. Bu gibi konuları konuşmuyoruz. Konuşmayınca da kendi kendimizi çalıp kendi kendimizi oynuyoruz, rol yapıyoruz gibime geliyor. Bunu nasıl bir dille anlatayım onu düşünüyorum epeydir ama şu karara vardım. Direkt konuşmamız lazım bu konuları ve ben de direkt konuşmaya karar verdim sizinle. Hepiniz de biliyorsunuz bizim Türklerin gelenekleri, görenekleri, dinimiz olsun her şeyimiz hakikaten hiç kimsenin, yani bu dine inanan, bu toplumda yaşayan veya yaşamayan kimselerin de kabul edeceği kurallarla, geleneklerle, göreneklerle genelde dolu. Bu gelenekleri, görenekleri hepimiz sözde, bizler dilimizde uyguluyoruz ama teorik olarak kalıyor bunlar, uygulamada kalmıyor. Ben o zıtlığı bu videomda sizinle paylaşmak istiyorum. Kuşadası'nda geçiyor bu olay. Yıllar boyunca devam etmiş bu olay. 20 yıl, 25 yıl içinde olan gözlemlediğim bir olay olduğu için bu zıtlığı hala da anlayamıyorum. Kişileri de anlayamıyorum. Herhalde ya ben toplumdan uzaktayım ya da benim değerlerim farklı diye düşünmeye başladım. Burada yazlık siteler doludur Kuşadası'nda. Yazlık villalar doludur ve burada çalışan bahçıvanlar vardır. Ve bunlar genelde buradaki sitenin tahsis ettiği ev diyebilir misiniz bilmiyorum ama tavuk kümesi gibi yerlerde yaşarlar. Bu kişiler 24 saat hazır olda beklemektedirler. Yaz aylarında 24 saat buranın, sitenin sakinlerine hizmet ederler. Her an için elinizin altındadır. Bu kişiler genelde fakir kişilerdir. Birçok mesleği olmayan kişilerdir ama bahçıvanlık gibi koşturma işleri, ıvır zıvır işlerini becerirler ve buradaki esnafı tanırlar. Onların sayesinde hemen bir arızanız olduğunda o kişileri çabuk bulabilirsiniz. Bu kişiler genelde asgari ücretle çalıştıkları için böyle yerlerde kimse fazla çalışmadığı için bunlara bir kümes gibi de olsa bir ev verilir ve bunlar burada hem sigortası ödenir hem de bekçilik yaparlar bu eve. Aslında resmen bekçi değillerdir. 20-25 yıl önce burada bu kişiler bekçi olarak da çalıştırıldı. Geceleri düdük verildi bunlara. Geceleri bunlar sitenin etrafında, içinde tur atıp düdük çaldılar. Hırsızlıkları engellemeye çalıştılar. Halbuki kanuna öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmadığı halde bu birinci bir çarpıklıktı zaten. Gündüzleri de bu kişiler bahçıvan olarak çalıştırıldılar. Ekmek vesaire almaya bakkala gönderildiler. Ivır zıvır ayak işlerinde çok kullanıldılar. Yani kısaca çok ezildi bu kişiler. Ufacık aylığa 24 saat neredeyse yaz sezonu boyunca bunlar çalıştırıldı. O da yetmedi. Bu kişilerin zaten mesleği yoktu. İyi kötü burada barınabilmek için bazı kendileri el aletleri alarak ufak tefek tamiratları yaptılar. O kadar mesleği anlamasalar bile bir şekilde o el aletleriyle insanların arızalarını giderdiler, anında giderdiler, gece gündüz giderdiler ve gideriyorlar da ayrıca. Ama bunlar tabii ki bedavaya neredeyse çalıştılar. O aylığı dahil sayıldılar bunlar. Halbuki bu kişiler kendi ceplerinden iş aletleri vesaire aldıkları halde bu kişilere hiçbir cep harçlığı dahi verilmedi. Ezdikçe ezdiler yani. Ve bunlar bu işleri yaptığı yetmiyormuş gibi bu işler onlara ait, onların yapması gereken işler olmadığı halde bu işler beğenilmedi. Daha çok istendi, daha çok istendi. O da yetmedi. Bu kişiler tekmil versin istendi. Her saat neredesin, nereye gidiyorsun gibisince her hareketleri bunların gözlendi, kontrol altında tutuldu. Bu kişiler kendi evlerinde bir misafirini çağırıp bir yemek yiyemez hale geldiler. Aşırıya gidenlerden bahsediyorum. Kendi tatilleri vesaireleri olmadı yaz sezonunda ve bunu yapan kişiler de kimler biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kişiler, burada ev sahibi olan kişiler genelde yememiş, içmemiş bir şekilde aylıklarıyla bunlar öğretmen, resmi dairede çalışan kişiler bunlar, aylıklı kişiler bir şekilde bu evi sahip olmuşlar ama zannediyorlar ki bu kişiler sanki saray yavrusuna sahipler ve burada çalışan kişiler veya diğer kişiler sanki onlara hizmet etmekle yükümlüler. Çünkü öyle alışmışlar. Böyle kişiler bir de seçim zamanlarında adaletten Eşitlikten, insan haklarından vesaireden bahsederler. Kendilerini sosyal demokrat olarak nitelerler ama kendinden aşağı olan işçileri nedense ezerler, askeri ücretle ezerler. Askeri ücretle hem karı koca çalışır bunlar hem de 24 saat bunları çalıştırırlar neredeyse. Abartıyorum elbette, 24 saat çalışıldığı anda oldu, onu da biliyorum. Devamlı olmadı bu. Gece nöbete, bekçilik nöbetine, gündüz sabahta bütün gün bahçede çalıştırırlar ve bu adam ne zaman uyur, ne yapar diye sormazlar. Bu kişiler sadece hayatın bir kenarından tutunmaya çalışan kişilerdir. Bunu da ezen, birazcık yukarı çıkmış, kendini bir şey sanan, dediğim gibi bir de kendini sosyal demokrat olarak niteleyen, emekçinin yanında olduğunu niteleyen kişilerdir. Ben bunları yıllardır hala anlamadım. Bunlara karşı savaştım. Elimden geldiğince gelip giderken yanlışlıklarını anlatmaya çalıştım. Bu kişilere destek oldum burada Türkiye'de ve bunların yanlışlığını anlatmaya çalıştım. Ama nedense bir türlü bunu başaramadım. Bu kişiler böyle işçiyi köle gibi kullandılar. Bu kişiyi kaçırırsınız dedim. Bu kişinin kapasitesi bu kadar. Bundan daha fazla isteyemezsiniz, eleştiremezsiniz, bağıramazsınız, çağıramazsınız, laf söyleyemezsiniz. Bunu yapmanız yanlış, kendinize zarar verir dedim. Çünkü dediğim gibi iyi kötü her an için elinin altında bir arıza, bir şey veya bir yardıma ihtiyacın olduğunda koşacak bir kişi vardı. Bu kişiyi kaçırmayın dedim. Ama nedense insanlar sürü hayvanı gibi hareket etti burada. Sürü nereye gidiyorsa o sürüyle beraber herkes yanlış olduğunu bile bile gittiler ve nitekim o kişiler kaçırıldı buradan. Sonraki gelen kişiler burada ne yaptılar? Sadece çimleri biçtiler, o kadar. İşim bu dediler, geçtiler. Böyle kişileri daha el üstünde tutacakken bu kişiler niye böyle yapmıştır veya niye böyle yaparlar, niye ezerler? Çünkü bu dediğim kişiler ne hırsızlıkları vardır, ne kimseyi kötü gözle bakarlar. Siteyi kendi yerleri gibi koruyan bu kişileri, kendi ailesi gibi gören bu kişilerden daha fazla neden bazı şeyler istenir, niye insanlar yetinmez, niye kapasitelerinin üzerinde şeyler, işler isterler bu kişilerden? Bu kişilerin kapasitesi çok iyi olsa, her işten anlasalar, su işinden anlasalar, iyi kötü anlıyorlardı. Çatı işinden anlasalar, bahçıvanlık işinden anlasalar, burada sitede yapılabilecek her iş, inşaat işinden o kadar mükemmel anlasalar, burada işleri ne? Bu asgari ücrete kim burada kölelik yapar diye anlatmaya çalıştığım halde anlamadılar, anlamak istemediler.
Nedense hadi anlamak istemeyen zengin, çok zengin bir şey olur da anlarım da bu kişiler bunları daha iyi anladığını söyleyen sosyal demokrat, emekçi olan, emekçi olduğunu iddia eden kişiler. Bu kişiler sonra tabii bu kişiyi kaybettikten sonra anladılar. Herkes kabuğuna çekildi. Yanlışlıklarını anladılar ama iş işten geçtikten sonra anlasanız ne olur? Belki de anlamadılar. Çünkü başkalarına karşı belki utanıyorlar. O kişiye karşı değil de başkalarına karşı utanıyorlar. Onu da bilmiyorum. Ama böyle bir çarpıklık var ülkemizde. Düşene daha fazla tekme vuruyoruz. Bunu da kendi içinden emekçi olduğunu iddia eden kişiler yapıyor. Onu anlamış değilim. Sosyal demokratım diyor, adalet diyor, eşitlik diyor, vesaire diyor, özgürlük diyor ama başkalarının özgürlüğünü köleliğe çeviriyor bu kişiler ve böyle kişiler maalesef çok burada. 3 ay dahi kalmıyorlar burada. Ona buna emir veriyorlar, emirler veriyorlar. Tatile sanki gelmiyorlar da burada bir işveren gibi, bir patron gibi bir de herkes veya o kişi hep ona hizmet edecekmiş gibi davranıyorlar. Aşağılayıcı cümleler kuruyorlar. O cümleler en kötü olanı zaten işkence eden, psikolojik işkenceden bahsediyorum. İşkence eden ve huzur vermeyen cümleler kurmaktan hoşlanıyorlar. Ben böyle ters bir, kendisiyle zıt, söyledikleriyle zıt yaşayan kişileri ben ilk defa burada Kuşadası'nda gördüm. Bilmiyorum, bunu yapanlar da dediğim gibi özgürlük savaşçıları olarak kendini niteleyen kişiler. Ben bunları protesto ediyorum. Ya olduğunuz gibi olun ya da göründüğünüz gibi görünün diyorum. Bunlar hiçbirini beceremiyorlar. Beceremeyince aslında kendilerine zarar verdiklerini farkında bile değiller. O kişiyi kaçırdılar şimdi. Bir iş yaptıracaklar, arıyorlar burada. Parayla yaptıracaklar. Paraları da yetmiyor. Hani sen bu sarayın sahibiydin. Hani sen o dağları sen yaratmıştın. Şimdi o dağları yaratamadıklarının, yaratmadıklarının farkına vardılar ama iş işten geçti. Yıllar geçti. Gönülleri kırdılar. Şimdi o gönüller tamir edilmiyor. Bu gönül kırma işi neden bizim ülkemizde çoğaldı? Neden insanlara insan gibi davranmıyoruz? İnsan ve insanları niye meslekleriyle, ünvanlarıyla, o ünvanlarına göre davranıyoruz? İnsan temizlikçi de olabilir, işçi de olabilir, patron da olabilir, bir büyük kurumun müdürü de olabilir ama sonuçta böyle yerlerde herkes eşit olması lazım. İş yerindedir onun patronluğu, onun saygı değerliği. Burada değildir. Burada çöpçüyle de aynı seviyedesindir, generalle de aynı seviyedesindir. Ben öyle olduğunu inanıyorum. Bu zihniyet bizim atasözlerimizde var, geleneklerimizde var, göreneklerimizde var ama Uygulamada maalesef sıfır. Bu sıfırdan bizim bir şekilde kurtulmamız lazım. Bunu da yapan kişiler biliyor musunuz kimler? Hiç anlayamadığım. Bu kişiler kendini akademisyen sınıfında okumuş sanan öğretmendir. Yani devlet dairelerinde çalışan, kurumlarında çalışan, kendini bir şey sanan insanlar. Özellikle öğretmenlerin bunu yapmasını hiç anlayamıyorum. Zaten öğretmenler de hep diyorum, siz gurur duyuyorsunuz, gurur duymakta haklısınız, yeni nesiller yetiştiriyorsunuz ama iyi bir işten insan gurur duyar, iyi yaptığı bir işten gurur duyar. Sizler işinizi iyi yaptıysanız ülkenin durumunu bakalım, ülkedeki insanların durumunu bakalım, iyi yapıp yapmadığınızı görebiliriz ve görüyoruz da. Demek ki bu ülkemizde ve bu ülkemizin durumu gurur verecek bir durum olmadığı için bu kişiler de boşu boşuna gurur duymasınlar. Çünkü becerememişler bu işi. Becermemekte direniyorlar ve burada da insanları böyle davranıyorlar. Okulda çocukları nasıl davrandıklarını siz düşünün artık. Böyle bir çarpıklığı sizlerle paylaşmak istedim. Umarım insanları parasıyla değil, bindiği arabayla değil, insanlığıyla saygı göstererek, insan olduğu için saygı göstererek böyle davranırız. Herkesin bir gururu vardır. Herkes insandır. Herkes eşittir. Çok da okumuş olsa, az da okumuş olsa, mesleği çok iyi bir meslek de olsa, çok kötü bir meslek de olsa o mesleği yapacak insanlara bizim toplumumuzda ihtiyacımız vardır. Birisi daha iyi, birisi daha kötü diye ayırt etmek kötüdür. Bir doktor çok iyi bir doktor olabilir, okumuştur. Bunu okutan zaten o toplumdur. Ama bir çoban veya bir çöpçü veya bir fırıncı, bir fırıncıya ihtiyacı vardır onun her gün ekmek yiyebilmesi için. O yüzden ikisi de aynı değerdedir benim için. Bir çöpçü de öyledir. Bir çöpçüye her gün ihtiyacımız vardır. Ama doktora her gün ihtiyacımız yok. Bunu da söyleyebilirim. O yüzden bütün meslekler benim gözümde aynı seviyede saygıyı, sevgiyi hak etmektedirler. Zaten o mesleklerin birleşiminden, ayrı ayrı kişilerin yapmasından dolayı ulus ve toplum olunabiliyor. O yüzden uluslar ve toplumlar ayakta kalıyor. Bir çöpçüsüz toplum, ulus düşünülemez. Fırıncısı olmayan bir ulus toplum düşünülemez. Bir çiftçisi olmayan toplum düşünülemez. Gene doktoru olmayan, gene yöneticisi olmayan düşünülemez. Bunlar tek başına hiçbir şey ifade etmezler. O yüzden biz birlikte bir ulus olduğumuz için hepimiz de eşitiz. Aynı saygıyı ve sevgiyi hak ediyoruz. Siz de karşınızdakilere aynı şekilde eşit saygıyı ve sevgiyi verin diyorum. Bir sonraki videomda görüşelim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı sizden rica ediyorum. Esen kalın, hoşça kalın.